Mesela bir işe başlıyorsun ama telefonun çalıyor, aklına başka bir şey geliyor ve bir bakmışsın zaman geçmiş. Bu hepimizin yaşadığı bir durum değil mi? Bu videoda sana hem kolay hem de işe yarayan yöntemler göstereceğim. Hadi başlayalım. Birinci güne planla başla. Sabah uyandığında 5 dakikanı ayır ve o gün yapman gerekenleri yaz. Önceliklerini belirle. Hangileri acil, hangileri daha sonra yapılabilir? Böyle bir liste yapmak gün içinde kafanın karışmasını engeller ve zamanını daha iyi yönetmeni sağlar. Unutma, ne yapacağını bilmeden bir güne başlamak boşuna enerji harcamaktır. 2. Pomodoro Tekniği. Pomodoro Tekniği odaklanmayı artırmanın çok basit bir yöntemi. Şöyle çalışıyor. 1. Bir iş seçiyorsun. İkinci 25 dakika boyunca sadece o işe odaklanıyorsun. Üçüncü, sonra 5 dakika mola veriyorsun. 4. Bu döngüyü birkaç kez tekrarladıktan sonra uzun bir mola yapıyorsun. Bu beynini hem çalıştırıyor hem de dinlendiriyorsun. Bu da verimliliği arttırıyor. Üçüncü, dikkat dağıtıcıları ortadan kaldır. Telefon, sosyal medya, etraftaki gürültü, bunlar odaklanmayı öldürür. Çalışırken telefonunu uçak moduna al veya başka bir odaya koy. Sosyal medya uygulamalarını kapat ya da belirli saatlerde kullan. Sessiz bir ortamda çalışmaya özen göster. Çevreni ne kadar sadeleştirirsen zihnin de o kadar sakin olur. Dördüncü, molaların gücü. Uzun süre kesintisiz çalışmak yerine ara vermek odaklanmanı arttırır. Ne yapabilirsin? Kısa bir yürüyüş yap. Derin nefes alıp vererek zihnini yenile. 4 saniye nefes al, 7 saniye tut, 8 saniyede yavaşça ver. Unutma, mola beynine reset atar ve daha güçlü bir şekilde işe dönmeni sağlar. 5. Sağlıklı yaşam. Odaklanmanın temeli. Su için, beynin susuz kalırsa odaklanamazsın. Gün boyu bol bol su iç. Doğru beslenin, şekerden uzak dur. Onun yerine ceviz, badem gibi sağlıklı atıştırmalıklar tüket. Hareket edin, gün içinde birkaç dakika bile olsa egzersiz yap. Bu hem bedenine hem de zihnine iyi gelir. Altıncı, tek bir şeye odaklan. Aynı anda birden fazla iş yapmaya çalışmak odaklanmayı zorlaştırır. Tek bir işe odaklan ve o işi bitirdikten sonra diğerine geç. Bu şekilde daha hızlı ve kaliteli çalışırsın. Evet arkadaşlar, odaklanmayı artırmak için bugün size 6 basit ama etkili yöntem anlattım. Şimdi sıra sizde. Bu yöntemlerden hangisini deneyeceksiniz? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.